Can you imagine a day before the internet? Diyor ki internetten önce, bakın den önce, internetten önce bir günü hayal edebilir misiniz? Imagine hayal etmek. Imagine, imagine. İnternetten önce, den önce, before. Efendim bir günü hayal edebilir misiniz diyor. It is history. Artık o tarih oldu diyor. O tarih oldu. Yani internetten önce günler artık tarih oldu. Yani internet var artık. The internet started in the 1960s. İnternet 1960'larda, bakın lar, burada lar S, 1960'larda başladı diyor. İnternet 1960'larda başladı. The United States Department of Defense started it. Diyor ki Birleşmiş Eyaletler, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri demek istiyor United States. Amerika Birleşik Devletleri'nin efendim Savunma Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Department of Defense, Savunma Bakanlığı onu başlattı diyor. Neyi başlattı? İnterneti başlattı, değil mi? İnterneti başlattı. Efendim, because diyor, çünkü they wanted a computer network to help the American military. Çünkü onlar Amerikan askeriyesine, military askeriye demek. Amerikan askeriyesine yardım etmek için efendim bilgisayar ağını efendim istiyordu. Değil mi? Bilgisayar ağını istiyordu. Because, burada because çünkü anlamına çevrildiği gibi arkadaşlar the içinde anlamına çevriliyor. Mesela şöyle çevirelim. Amerikan kara kuvvetlerine veya askeriyeye, Amerikan askerisine yardım etmek için efendim bilgisayar ağına sahip olması için diyor, istiyordu onu diyor. İstediği için efendim Birleşmiş Amerikalılar, daha doğrusu Birleşmiş Eyaletler efendim Savunma Bakanlığı başlattı onu. İnterneti başlattı yani. In the 1970s, scientists worked on it. 1970'lerde, bakın 1970s diye okuyorum, çift çift okuyorum. 1970'lerde bilim adamları onun üzerine çalıştı. It dediği ne? İnternet değil mi? İnternet üzerine çalıştı. And learned, ve öğrendiler, how to send messages between computers. Ve bilgisayarlar arasında nasıl mesaj gönderileceğini öğrendiler.
How to. How to. How to, mesela do you know how to make? Onun nasıl yapılacağını biliyor musunuz? Bilmeyenler sorsunlar. Dersten şeyden sonra anlatacağım size. Then sonra in the 1980s, sonra 1980'lerde telephone companies made it possible to communication on the computer network in many more countries. Ve sonra diyor 1980'lerde telefon şirketleri made it possible, mümkün kıldı diyor iletişimi bilgisayar ağlarında, değil mi? Bilgisayar ağlarında, on the computer network, bilgisayar ağlarında birçok ülkede, daha da çok ülkede bunu mümkün kıldı diyor. Make it possible. An international computer language was born. Bir uluslararası bilgisayar dili doğdu diyor. Bakar mısınız? Bir uluslararası bilgisayar dili doğdu. And the internet went worldwide. Ve internette dünya çapında yayıldı demek istiyor. Gitti değil de yayıldı anlamında söylüyor. These days, bugünlerde, now of course, bugünlerde, şimdiki elbette, şu anda elbette, you can email, bugünlerde, şimdi elbette ki artık e-posta gönderebilirsiniz. Listen to music, müzik dinleyebilirsiniz. And shop online, ve alışveriş yapabilirsiniz. Online alışveriş yapabilirsiniz. You can Google for information about anything. Google'a yazabilirsiniz. You can Google, arkadaşlar Google aynı zamanda yazı yazmak anlamına geliyor. Google'a yazı yazabilirsiniz diyor bilgi için diyor. Herhangi bir şey için. Anything olumlu cümlelerde ne anlama geliyor? Herhangi bir şey. Herhangi bir şey hakkında bilgi Google'a yazabilirsiniz diyor. And everything or just put on your Google glasses. Ve diyor her şeyi ya da sadece Google gözlüklerini takabilirsiniz. Google gözlüklerini takarak herhalde daha farklı gözüküyor. You can book a hotel.
Book burada arkadaşlar bakın kitap anlamına geliyor ama book burada yer ayırtmak, rezerve etmek. Siz bir otel rezervasyon yaptırabilirsiniz. A vacation, tatil, or movie ya da bir film diyor, tickets ya da film biletleri. Yani otel rezervasyonu yaptırabilirsiniz, tatil rezervasyonu yaptırırsınız ya da film biletleri rezervasyonu yaptırabilirsiniz, film biletleri satın alabilirsiniz demek istiyor. You can read a book. Bir kitap okuyabilirsiniz. Yani internette kitap okunabiliyor. You can pay your bills. Efendim faturalarınızı, bill fatura anlamına geliyor. Faturalarınızı ödeyebilirsiniz diyor. You can watch your favorite TV program. Aynı zamanda internet olduğu için bilgisayardan en sevdiğiniz, bakın your favorite, en sevdiğiniz televizyon programını izleyebilirsiniz diyor. You can play chess with a partner in China. Çin'deki bir arkadaşınızla, bir partnerinizle satranç oynayabilirsiniz. Chess, satranç oynayabilirsiniz. You can chat with your friends and share photos. Siz diyor, sohbet anlamına geliyor chat. Arkadaşlarınızla sohbet edebilir ve fotoğraf paylaşabilirsiniz. Share. You can. Yapabilirsiniz bunu. The list is endless. Bu liste diyor, bu liste sonsuzdur. Yani yapabileceğiniz şey sonsuz internette demek istiyor.
The Internet.
Can you imagine a day before the Internet? Its history. The Internet started in the 1960s. The United States Department of Defense started it because they wanted a computer network to help the American military. In the 1970s, scientists worked on it and learned how to send messages between computers. Then, in the 1980s, telephone companies made it possible to communicate on the computer network in many more countries. An international computer language was born, and the Internet went worldwide. These days. Now, of course, you can email, listen to music, and shop online. You can Google for information about anything and everything, or just put on your Google glasses. You can book a hotel, a vacation, or movie tickets. You can read a book. You can pay your bills. You can watch your favorite TV program.
You can play chess with a partner in China. You can chat with your friends and share photos. You can. The list is endless.